Sakin bir İstanbul sabahından herkese merhaba. Şu an Edirnekapı'dayım. Fatih ilçesinin girişlerinden birisi. Bugün tarihi bir tura çıkacağız. Koşarak tabii ki yine. Fatih'in içindeki önemli tarihi yerleri koşarak gezeceğiz. Şimdi videomuza başlayalım. Evet, şimdi Edirnekapı surlarından Fatih'e giriyorum. Evet, hemen girişte sol tarafta bu şekil Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin anıtı var. Ve Edirnekapı'dan Fatih'e girdiğimizde sağ tarafımızda Şehzadebaşı Camisi kalıyor. Mimar Sinan'ın inşa ettiği bir cami, önemli. İstanbul'un yedi tepesinden bir tanesinde olduğu söyleniyor. Evet, şu an üzerinde bulunduğum cadde Fevzi Paşa Caddesi. Bu cadde Fatih'in ana caddelerinden biri. Evet, burası Karagümrük semti. Bu stadın adı da Vefa Stadı, Karagümrük Stadı da deniliyor. Güzel bir stat. Genelde daha çok yürüyüşçüler bulunduğu için koşucular biraz zor koşuyor. Eskiden su sarnıcıymış Bizans döneminde. Şimdi artık içerisi stat. Fatih semtinde adım başı bu şekil tarihi yapılarla karşılaşmak mümkün. Adım başı diyebilirim çünkü her iki yüz üç yüz metrede bu şekil yapılar var, külliyeler var. Şimdi bazıları kütüphane, bazıları sağlık ocağı. Evet, burada solumda Atik Ali Camii var. Bu semte de Atik Ali Mahallesi, Atik Ali deniliyor. Fevzi Paşa'dan yola devam ediyorum. Evet, bir buçuk kilometreyi geride bırakırken Fevzi Paşa Caddesi'nde sol tarafta, yukarı, sol tarafın içerisinde yukarı tarafta Malta Çarşısı var. Tarihi Malta Çarşısı. Yani şu gördüğünüz yerden yukarı çıktığınız zaman Malta Çarşısı'na varmış oluyorsunuz. Şimdi ben Fatih Camisi'nin caddeye bakan duvarlarının, külliyelerinin altından koşuyorum. Evet, Fatih Camisi'ne bir selam verelim. Evet, Fatih'in en önemli camilerinden elbette ki Fatih Sultan Mehmet de burada yatıyor.
Şöyle yakından görelim camiyi. Ve bu sağ tarafta da türbesi var. Bunlar da külliyeler. Evet, burada İstanbul İtfaiyesi var. Bu şekil. Bu tarafımızda Saraçhane Parkı var. Şu gördüğümüz yer Saraçhane Parkı oluyor. Evet, bu gördüğümüz su kemer, kemerleri Bizans döneminden kalma Bozdoğan su kemeri. Güneş karşıdan doğuyor. Şöyle. Evet. Arkamda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin binası var. İşte bu taş eski İstanbul'un tam ortası. Bunu Mimar Sinan ölçümleriyle belirtmiş. Tam İstanbul'un orta noktası. Şu an İstanbul'un orta noktasında bulunmaktayım. Bu yol Süleymaniye Camisi'ne gidiyor. Burada yine böyle güzel güzel eserler var. Ve şu tarafta bu gördüğümüz cami Şehzadebaşı Camii. Kanuni'nin oğluna Mimar Sinan'ın yapmış olduğu cami. Evet, şu an Beyazıt Meydanı'ndayım ve önümdeki Beyazıt Camii. Beyazıt Camii İstanbul'un en eski camilerinden bir tanesi. Ve dördüncü kilometrenin içindeyken Fatih turumda İstanbul Üniversitesi'nin de önüne gelmiş oldum. Evet, İstanbul Üniversitesi ve Beyazıt Camii karşılıklı birbirine bakıyor. Şu yoldan koşmaya devam ediyoruz. Evet, bazen de tramvayla yarış yapıyorum. Tramvay beni geçiyor. Evet, yine tarihi eserlerin içindeyiz. Burası Yeniçeriler Caddesi, tramvay yolu.
Evet, beşinci kilometrenin içinde Çemberlitaş'a geldim. Bu şekil Çemberlitaş ve tramvay yolu. Buradan Sultanahmet'e doğru koşmaya devam ediyorum. Burada da Türk Ocağı bulunmakta. İçerisinde Sultan mezarlıkları var. Abdülhamit Han burada medfun. Ayasofya'nın önündeki eski ismiyle Hipodrom. Buraya geldim. Burada bir Alman çeşmesi var. Yakın tarih çeşmelerinden. Sultanahmet Camisi'nin yanındaki bu meydanda üç tane dikili taş var. Bir tanesi Mısır hieroglif yazılarından kesitler var üstünde bu şekil. Minare gibi, bu da göğe yükseliyor. Şöyle. İkincisi, hemen koşuyoruz yanına. Yılanlı sütun. Bunun üst tarafı burada değil. Yılanlı sütun da bu şekil. Ve bir tane de dikili taş var. O da yine bayağı yüksek. İsmi böyleymiş. Evet, altıncı kilometrenin içindeyim. Şu gördüğümüz yapı Sultanahmet Han'ın türbesiymiş. Burası da Sultanahmet Camisi ve külliyeleri. Gidelim şöyle Sultanahmet Camii'ne doğru. Bu kadar yer yürüyerek gezilmiyor. Bu kadar yere yetişmek için koşmak gerekiyor. İyi ki koşuyorum. Evet. Sultanahmet Camisi karşımızda. Evet, şu an bir tarafımda Sultanahmet Camii ve diğer tarafımda Ayasofya, tarihi önem ve değeriyle hiçbir zaman gündemden düşmeyen Ayasofya şimdi de gündemin tam ortasında ve ben de onun tam önündeyim. Çok güzel. Fatih ilçesindeki en kadim eserlerden eser yani. Çok önemli bir yere sahip. Evet. Ve şimdi yoluma devam edeyim. Evet, altı kilometreyi geride bırakırken tarihin içine ve doğanın içine giriyorum. Gülhane Parkı'na geldim.
Gülhane Parkı'nda yeşille tarih bütünleşmiş. Topkapı Sarayı'nın sanırım duvarlarından bir tanesi. Belki başka bir şey de olabilir. Tam net bilmiyorum. Ama çok güzel. Evet, Gülhane Parkı'nın Sarayburnu çıkışına doğru geldim. Burada böyle güzel alanlar var. Çiçekler ekilmiş. Evet, koşmak için inişli çıkışlı güzel bir parkur. Çok fazla dik değil ve düz de değil. Hafif rampalar var. Evet, Sarayburnu'ndan Eminönü'ne doğru koşarken, yani geri dönerken artık burada Sepetçi Kasrı var. Sepetçi Kasrı şu an Yeşilay'ın genel merkezi. Yeşilay Derneği'nin. Evet, böyle güzel bir yapı denizin kenarında. Koşmanın iyi yanlarından biri de kısa bir zamanda çok güzel yerlere şahit oluyorsun. Evet, şu an Eminönü Meydanı'na geldim. Eminönü'ndeyim. Eminönü'nden Galata Köprüsü ve Galata Kulesi'ni görüyoruz şu an. Karşımızda da Boğaz Köprüsü, yani on beş Temmuz Şehitler Köprüsü var. Karşıda Çamlıca var. Evet, Eminönü'nü bu kadar sakin görmek her zaman mümkün olmuyor. İstanbul Ticaret Odası şu karşıda gördüğümüz bina.
Evet, şu gördüğümüz karşıdaki şu cami Süleymaniye Camisi ve şurada tam parmağımın ucunda yangın kulesi var. Eskiden İstanbul'da yangın çıktığı zaman o kuleden haber veriliyormuş ve burası da restorasyonda olan yeni cami. Ve şu gördüğümüz yolda Galata Köprüsü. Buradan Taksim'e, Beşiktaş'a, o taraflara gidiliyor, Karaköy'e. Evet, dokuz kilometre bitti. Eminönü arkamda kalırken ben Unkapanı'na geldim. Bu şekil. Şimdi Balat'a doğru koşacağım. Şu ileride Kadir Has Üniversitesi var. Şu gördüğümüz yapı Kadir Has Üniversitesi, bayrağı sallanan. Bütün kadim şehirlerde olduğu gibi İstanbul Fatih'te de camilerle kiliseler iç içe. Evet, Haliç'e indim. Haliç sahilindeyim şu an. Şu uzakta gördüğümüz kırmızı kilise ve Haliç Köprüsü. Karşımızda Beyoğlu var. Ve şu tarafta da Galata Köprüsü var. Evet, önünde bulunduğum yer Haliç Sosyal Tesisleri. Burada Haliç'e nazır kahvaltı, yemek yiyebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, tarihi yapıların arasında on kilometre jopumuzu atmış olduk. Bu tür videoların devamı için beni izleyip beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.